Evet.
Atlamazsan şuraya.
Arama kurtarma ekibi geldi. Evet.
Bak şurası dümdüz. Şuraya atlamazsan bir daha atlayamazsın evladım. İtfaiyeyi meşgul ediyorsunuz şunlar için ya.
Arama kurtarma ekibimiz.
Götüne güvenmiyorsun, niye çıkıyorsun? Amına koydum malı.
La daha demin bizim çıktığımız yerden gelseydik ya vallahi.
Orası daha zor. Ora, oranın orası çukur, atlayamazsınız.
Orada daha zor amına. Oranın aşağısı taş dolu. Bak.
Atla evladım.
Hem ses. Al amına. Efendim anne. Anne nerede olacağım? Uğur malını kurtarmaya çalışıyoruz.
Çamura batma teyze.
La gelince halimi görürsün ya.
İyi misin?
Vah. <laughs> El mel gitti, kol mol. Lan yürü.
<laughs> Hey beyefendi, Fadime ile ilgili ne söylersiniz?
Tam çıkart ya. Hadi bay bay.
Çok zor. Çok zor bir operasyonlar.
Tut şunu, tutun şunu, tutun şunu. Anam bekliyor.
Şu, mont, şu montunu al.